Bir şey bekliyor muydun?
Bu havada bir uyarı olmadan mı?
Ses kesinlikle yaklaşıyor. Ne buldun?
Hiçbir şey dostum, bir şey bulamadım.
Bu çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor. Telsiz iyi durumda.
Hı. Belki de erzak geliyordur.
Daha dün gönderdiler. Bu havada zaten indiremezler.
Öyleyse nedir bu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ayrılmalıyız.
Evet. Bak ben yuvayı alacağım. Gördüğünde haber ver, tamam mı?
Tamam.
Araç Tanımlama ve Saptama İnsansız Uçak Kontrol Merkezi, Carson, Virginia.
Dönüşümüze izin verecekler mi? Hava bozmadan bulutların üstüne çıkmak istiyorum.
Dur biraz, bir mesaj var.
Bir hedef görüldü.
Anlaşıldı Solo, ben de gördüm. Bize biraz izin ver.
Anlaşıldı.
Sorun ne?
Bekle, dur biraz. Anlaşıldı Solo, şimdi veri gönderiyorum. Anlaşılan orada hala etkin bir sinyal var.
Anlamadım.
Sizin tarafınızda mı yoksa...
Bizim tarafımızda iletişim kurmakta zorlanıyoruz.
Anlaşıldı Solo. Mesajınızı bekliyorum.
Bağlantı sağladığınızı sanıyordum.
Bağlamıştık. Binaya gidene kadar bağlıydılar. Vurana kadar iki hedefte yeşildi.
Kimlik belli mi?
Bilinmiyor.
Saldırgan mı?
Bilinmiyor.
Bir uydu yayını falan olmasın.
Hayır komutanım.
Kule ne yapıyor?
Bağlantı yeniliyor. Bunu beklemek istemiyorum. Dönmemiz gerekecek. Yedek piste mesafe nedir?
İstasyona 20 dakika.
Pekala, devam etsen iyi olur. Anlaşıldı Solo. Bir tur daha atmamız gerekiyor.
Hiçbir şey göremediğimizi biliyor değil mi?
Kontrol edin.
Anlaşıldı. Yeni rota belirlendi. Şimdi dönüyoruz.
Yakıt işaretini istiyorum. Durum nedir?
Bitime 2,5 saatlik bir süre.
Anlaşıldı Solo. Yedek piste iniş için yeterli. Artık hedefe yönlendiriyorum. Ne oldu böyle? Kayboldu. Hangi cehenneme gitti bu?
Bu da ne demek?
Solo, artık sinyali alamıyoruz. İkinci işareti az önce kaybettik. Olumsuz, olumsuz Solo. Bütün alıcı ve sistemler yeşil. Teşhis yeşil, uçak yeşil. Hedeften başka her şeyi görüyorum. Sorun sistemden kaynaklı değil. Alıcılar çalışıyor. Kızılötesini çalıştırıp bakacağız.
Anlaşıldı.
Termal kameraya geç. Solo, onayladığınız son emri tekrar...
Bu da neydi böyle?
Kızıl Karga, sinyal alamıyoruz.
Bir şeye çarp.
Sanmıyorum.
Kızıl Karga, duyuyor musunuz?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Kızıl Karga.
Neler oluyor burada?